Onu bir fotoğraf alalım başkanım. Ondan sonra bak şimdi var. Buraya bakabilir miyim? Buraya bakalım. Dün 31 Mart itibariyle Denizli'deki yerel seçimleri tamamladık. Bu yerel seçimler sonucunda teveccüh gösteren halkımıza teşekkür ediyoruz. Kazanan Denizli olacak, kazanan halkımız olacak diyoruz. Devir teslim töreni yapılana kadar bazı tedbirler de almamız gerekiyor. Bu tedbirler adına Sayın Başkanımız bir açıklamada bulunacak.
Her ne kadar resmen olmasa da gayri resmi olarak Denizli Büyükşehir Belediye Başkanıyız. Biz Denizli Büyükşehir Belediyesi'nin 30 Mart tarihi itibariyle maliyeden gelen parasını biliyoruz. 10 Nisan itibariyle İller Bankası'ndan gelecek bir ödemesi var. Malum bu ödemelerin Denizli'nin gerek ayın 15'inde ödenecek maaşları dikkate alındığında, gerekse seçim süreci değerlendirildiğinde seçim harcamaları noktasında yapılan harcamaların, bugüne kadar yapılan harcamalarla ilgili bizim gördüğümüz, bildiğimiz, düşündüğümüz sıkıntıların hepsini derlediğimiz, topladığımızda gerek DESKİ'de gerek belediye ait diğer kuruluşlarda birçok ödemenin bu kısa sürede yapılacağını düşünmekteyiz. Buradan tüm personele, tüm bunun altına imza atacaklara sesleniyorum. Bugünden itibaren yapacağınız her türlü ödeme, atacağınız her türlü imzanın sorumluluğu size aittir. Geçmişle ilgili hesaplar konusunda zaten gereğini yapacağız. Bugünden sonra alacaklı olanlara da sesleniyorum. Denizli Belediyesi'nden kimin alacağı varsa artık Denizli Büyükşehir Belediye Başkanı olarak bütün alacaklar bizi bekleyecek. Bugünden sonra gerekli, gereksiz yapılacak her türlü harcamanın hesabını altına imza atanlar verecektir. Bunun da bilinmesini istiyoruz. Bizim aldığımız duyumlara göre de gerek belediyenin içerisinden gerekse belediyeden bize ulaşanlara göre de belediyeden evrakların dışarıya çıkarıldığı söylenmektedir. Bunlarla ilgili kamera kayıtları çekimlerimiz arkadaşlarımız tarafından devam etmektedir. Bunların da takipçisi olacağız. Bugünden itibaren yaşanacak veya yaşanmış bütün konularla ilgili, bütün olaylarla ilgili bilgisi olup da içeriden dışarıdan bizimle bilgilerini paylaşmak isteyen her kim varsa direkt sosyal medya üzerinden özel hesaplarımdan bana ulaşabilirler. Bugünden sonra Denizli Belediyesi'nin bir kuruşunu dahi kimseye yedirmeyeceğiz. Yiyen bu konuda hesaplar incelendikten sonra ortaya çıkan ne varsa da sonuna kadar takip edeceğiz. Özellikle seçim harcamalarının tamamının belediye bütçesiyle finanse edildiğini bizler biliyoruz. Bu finansmanın takipçisiyiz. Bu oyuna alet olmasınlar. İftar adı altında yapılan seçim şovlarını, belediye personelleri araçlarıyla yapılan yardımları, bütün bu yardımlarla beraber dağıtılanların hepsi kayıtlarımızda var.
Bütün ödemeler biz gelinceye kadar bekleyecek. Göreve geldiğimiz gün hakla batılı ayıracağız. Haklıyla haksızı ayıracağız. Ama şunun da sözünü veriyoruz. Hakkıyla belediyeden kimin alacağı varsa kalmayacak. Ama hakkı olmadan kim belediyeden bir kuruş aldıysa da o hakkını geri ödüyor. O belediyeye ait onu geriye ödeyinceye kadar da 7 düvelde de peşine gideceğimi de herkesin bilmesini istiyorum. Onun için buradan bu uyarıyı, bu açıklamayı yapma ihtiyacı hissettik. Herkes ayağını denk alsın arkadaşlar. Sorunuz var mı arkadaşlar?
Hadi ben gidiyorum.